Bittiği için. Yaşayacağım bırakma hatıralar. Arkadaşlar tamam arkadaşlar, söyledim şimdi internetim gitti diye.
Şimdi açacak Furkan da. Oh yavaş.
Arkadaşlar PK atacağız bu sefer, beni kazandırın, tamam mı?
Biz onlara çok güzel ceza vereceğiz.
Eda'yla çok güzel, aklımızda çok güzel bir ceza var, onu vereceğiz arkadaşlar. Bir video attıracağız. Ama sizin bizi kazandırmanız gerekiyor. <laughs> Kanka ne yapıyorsun? <laughs> Arkadaşlar Çivila,
Sıkıntı yok.
Ben Çivila'yı şu anda size katamıyorum takipleşmediğim için, anlamadım ama. Çivila bana istek atabiliyorsa arkadaşlar siz Tuğba Eroğlu, Tuğba Eroğlu yazın. Belki şey yapabilir, bana istek atabilir.
Ahmet aradık açmıyor arkadaşlar. Benden aradık, Ahmet açmıyor. Furkan açsa zaten istek atar ki.
Arkadaşlar Çivila'ya söyleyin o zaman Tuğba Eroğlu yazın. Atabilirse atar. Şu an atmıyor.
Çivila.
Ben birkaç... Arkadaşlar şu an birisiyle PK atıyor Çivila. Bir daha da açmadı. Neyse çekim bir daha. Uzunlar yanıyor.
Furkan canlı açmış mı arkadaşlar?
Arkadaşlar
Çivila'ya
yayınım donuyor mu bu arada? Dın dırırın dın.
Kafayı yersin ya.
Çivilek kalp yaparsam bu arada. Dur.
Arkadaşlar Çivile'yi ben alamıyorum. Çivile'ye söyleyin siz, o bana istek atsın.
Çivile'ye sürekli Tuğba Eroğlu yazın.
Arkadaşlar Furkan'a nasıl bir şaka yapabilirim? Bu arada açacağı ya da açmayacağı kesin değil. Belki açmayabilir. Kaza de. Arkadaşlar sanki en son abime kaza diyordum.
Ahmet'i aradık, benden açmadı.
Sen, ben, birkaç kişi bırakmışız bütün işi. Ne diyeyim? Furkan'a şaka yap. Nasıl bir şaka yapabilirim arkadaşlar? Seninle küsüyorum de.
Türlü bulursun, trip atarsın zaten.
Küsme şakası da nasıl bir küsme şakası olur?
Civile'yi alsana çıkmış.
Arkadaşlar Çivile çıkmış.
Söyleyin Tuğba Eroğlu yazın sürekli, alsın bize.
Arkadaşlar Çivile'yi söyleyin o zaman bize alsın. Ben istek atamıyorum. Ay ödüm koptu. Arkadaşlar Çivile'yi söyleyin bize alsın.
Tuğba Eroğlu yazın sürekli. İ. İ. Çivila değil. G. H.
Arkadaşlar yok, bende gözükmüyor.
Teşekkür ederim. Sen de çok tatlısın.
Teşekkür ederiz.
<laughs> Yanında erkek varmış şakası yap diyorlar. İnanmaz ki.
Arkadaşlar öyle bir şaka yapamam. Bir daha konuşmaz benimle.
<laughs> Tribin alasını atar Furkan.
Yak sigaranı alev alev. Ben alev duman, sen o ateşi yak. Kimi davet edebilirim? Arkadaşlar Çivila Çivila yazıyorsunuz da Çivile'yi şu anda alamıyorum. Çivile'yi söyleyin, o beni alsın. Gurur yüzü ifadesi bulur seni. Arkadaşlar Çivile'yi söyleyeyim beni alsın.
Teşekkür ederim hediyeleriniz için. Hı, bir şey yazdılar mı?
Ben de bir şey gördüm orada.
Arkadaşlar görmüyorsa çivile yapacak bir şey yok. Alamıyorum o yüzden. Arkadaşlar
Küser küser Furkan küser Damla'ya yanımda erkek var derse. <laughs> Acaba neden küser?
Sus kanka. Vurur yüze ifadesi, bulur seni bir tanesi. Anlıyorum. Arkadaşlar çivileyi alamıyorum. Ona söylemeniz gerekiyor. Bana istek atsın diye. Merve de Merve. Tamam aşkım. Arkadaşlar Furkan açsın yayın, belki yapabiliriz şaka. Tamam gır. Unke. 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 Geri olur ellerin olur ya. Caddede dur. Vay vay vay, Demet ablam hoş geldi. Aha, davet ettim. Arkadaşlar Çivile'yi davet ettim. Kabul ederse.
Gelirse gelir.